Bitmiş konuşma. Evet. Evet, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler. Kur şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Fiyatları yediden mi verelim, sekizden mi verelim? Olumsuz ekonomik görünüme rağmen.
Ne demek kardeşim istifa ediyorum? Çocuk oyuncağı mı? Karşınızda çocuk mu var? Biz yıllarımızı verdik siz iktidara gelesiniz diye. Yemedik, içmedik. Euro biriktirdik. Euro onu geçecek diye. Ta iki gün önce euro onu geçti. Sen kalk bugün istifa et. Ulan daha dün euro bin euro on milyon yüz on iki liraydı. Bugün ne oldu? Bugün ben kura baktım dokuz bin yedi yüz altmış lira oldu. Peki aradaki üç yüz elli bin Türk lirası farkını kim ödeyecek? Benim zararımı kim karşılayacak kardeşim? Benim zararımı. He? Ben sana boyuna, boşuna mı oy verdim? Ben A K P'nin ekonomi politikalarından dolayı oy verdim. Euro onu geçecek diye oy verdim. Şimdi geriledi. Öyle yağma yok kardeşim.
Bu değişim ve reform süreci önümüzdeki dört buçuk yıllık süreç boyunca yılmadan kararlılıkla
O Berat Albayrak damat geri gelecek. Ekonominin başına Berat'tan başka kimse istemiyoruz. O kadar. Ha illam istifa edecekse o zaman onun yerini aratmayacak biri gelecek. Ya Bilal Erdoğan gelecek ya Yiğit Bulut gelecek. İkisinden biri. Ben başka, biz başkasını istemiyoruz. Biz Avrupa'daki Türkler mağdur oluyoruz. Bizim de kendimize göre hesabımız kitabımız vardı. Biz aptal mıydık geldik onlara oy verdik. Bizim de kendimize göre bir politikamız vardı. Öyle gidiyorum gidiyorum. Ondan sonra TikTok'ta, Instagram'da istifa olmaz. İstifa edemezsin sen. Bu milletin, bu halkın senden beklentisi büyük. Sen Türkiye tarihinde hiç kimse euroyu on liraya çıkarmadı. Biz sen çıkarttın. Onun için biz senin arkandayız. Sen geri geleceksin. Biz sonuna kadar senin arkanda sana destek vereceğiz. Korkma.